Çalışmalar. Şimdi sizlere GURCOM programları üzerinden firmalara verdiğiniz çekleri artı müşterilerden aldığınız, tahsil ettiğiniz bankada ya da kasada bekleyen çekleri açılışta gün öncesinden uyarı ekranını anlatmaya çalışacağım. Bunun için yine ayar ekranı CTRL-P, Paris'in P'si. Burada kasa çıkış çeklerini, kasa giriş çeklerini kaç gün öncesinden uyarsın istiyorsanız, örneğin 5 gün öncesinden uyarsın istiyorum. Seçip bunları yazdıktan sonra kaydet kapat dediğimde programı her açılışta son kullanım tarihine, yani vadesine 5 gün kalan çekleri ve senetleri aldıklarınız ve verdiklerinizi liste şeklinde uyarı verecek her açılışta. Örneğin Gürler Tarım'a işte 10-12-2022'de 22 bin liralık çek vermişim. Tahsil etmem gereken de Yusuf Ali Kopan'dan alınan 27'sinde aldığım 28 Mayıs'ta çek var. 22 bin lira ödemem gereken çekim, 6 bin lirada tahsilde bekleyen çekim var.
Aslında en arkadaşın olması gereken.